Herkese merhabalar. Benim badem gözlü miniklerim nasılmış bugün? İyi, süpersiniz gerçekten. Şu sesinize bayılıyorum. Allah Allah, burada bir şeyler oluyor. Kaçtım ben de buraya. Şu sesinize bayılıyorum. Beni her seferinde çok güldürüyorsunuz. Bugün düşündüm taşındım. Size dinozorlara yolculuk masalını anlatmaya karar verdim. Biliyor musunuz bu masalı?
Hayır Masalcı amca.
O zaman başlayalım mı?
Evet.
Oyuncu maymun, duydun dostlarımızın çılgın seslerini. Hadi lütfen kampımıza git ve kamp ateşini yak. Biz de hemen geliyoruz, hem de yeni yeni konuklarımızla. Evet, kampımıza hoş geldiniz. Oyuncu maymun, kampımız yine sıcacık olmuş. Çok teşekkür ederiz. Yong yong. Bugün yanımızda... Oo, burası çok kalabalık. Oyuncu maymun, bu arada sen de buraya gelsene, çok uzakta kaldın. Heh, şöyle. Bugün yanımızda Demir, Poyraz, Ece adında üç kardeş ve Muhammed ve İbrahim Efe adında iki kardeş var. Hoş geldiniz çocuklar. Ne kadar kalabalıksınız böyle bugün.
Hoş bulduk Masalcı amca.
Size bugün çok güzel bir masal hazırladım. Sözü uzatmadan masalımıza geçelim. Sohbeti sona saklayalım, olur mu?
Tamam Masalcı amca.
Süpersiniz çocuklar. Nasıl başlıyorduk masallarımıza? Hadi hep beraber söyleyelim. Bir varmış, bir yokmuş. Bundan çok uzun yıllar önce çok uzaktaki bir krallıkta ismi Muhammed olan bir prens yaşarmış. Yan krallıkta da ismi Demir olan bir prens daha varmış. Muhammed ve Demir çok iyi arkadaşlarmış. Günlerden bir gün Demir'in bir kardeşi olmuş ve ismi Poyraz'mış. Daha sonra Demir'in bir de kız kardeşi olmuş, adı da Ece. Üç kardeş çok iyi anlaşıyorlarmış. Aradan biraz zaman geçmiş ve Muhammed'in de bir kardeşi olmuş. İsmi de İbrahim Efe'ymiş. Beş arkadaş büyümüşler ve çok iyi anlaşmaya başlamışlar. Zaten kardeşleriyle çok iyi anlaşıyorlarmış çünkü kardeşler birbirlerinin en iyi arkadaşı olurlarmış. Günlerden bir gün bizim arkadaşlar ormanda buluşmuşlar. Hep birlikte oyun oynuyor ve etrafı inceliyorlarmış. Muhammed ve Demir abi olduklarından dolayı kardeşlerine zarar gelmemesi için etrafı çok daha iyi inceliyorlarmış.
İki arkadaş ormanda tehlikeli bir şey var mı diye ararlarken bir de ne görsünler. Kocaman bir yumurta, üstelik yeşil renkli. Demir ve Muhammed hemen yumurtayı incelemeye başlamışlar ve Demir Muhammed'e dönerek
Bu bir dinozor yumurtası ama bunlar yıllar önce yok olmuştu. Bu yumurta nereden çıktı acaba?
diye sormuş. Muhammed de yumurtaya yaklaşmış ve onu incelerken Poyraz, Ece ve İbrahim Efe koşarak yanlarına gelmişler. Tüm arkadaşlar yumurtanın başında toplanmışlar. O an hiç beklemedikleri bir şey olmuş ve birdenbire yumurtanın etrafında bir zaman kapısı açılmış. Beş arkadaş bu kapının ne olduğunu anlayamamışlar ancak hepsi çok merak ediyormuş. Poyraz birdenbire söze girmiş.
Sevgili arkadaşlar, bu kapıyı geçmişe gidiyor olmalı. Hepimiz buradan geçebiliriz. Ancak gittiğimiz yerden geri dönemeyebiliriz. O nedenle bence ailelerimize danışmamız gerekiyor.
Demiş. Üç arkadaş Kraliçe Eda'nın yanına gitmişler. Muhammed ve İbrahim Efe kardeşler de anneleri Kraliçe Merve'nin yanına gitmişler. Tüm arkadaşlar hepsi annelerine durumu anlatmışlar. Anneleri ise zaten bu zaman kapılarını biliyormuş.
Sevgili çocuklarım, bu zaman kapıları sadece üç saat açık kalır. Kapılardan geçebilirsiniz ancak üç saatten fazla kalmamaya dikkat etmeniz lazım. Olur mu?
Demişler. Beş arkadaş da annelerine söz verip zaman kapısının yanında buluşmuşlar. Daha sonra el ele tutuşarak kapıdan geçmişler. Kapıdan geçtiklerinde neredeyse bir milyon yıl geriye gitmişler ve etrafta koca koca dinozorlar görmüşler. Neyse ki bulundukları yer orman olduğu için sadece otobur dinozorlar varmış ve güvendeymişler. Beş arkadaş merak içerisinde ormanın içinde gezmeye başlamışlar. Ve o esnada bir yavru dinozora rastlamışlar. Dinozor ağlıyormuş ama bizim arkadaşlar dinozorun neden ağladığını bir türlü anlayamamışlar. Poyraz dinozorları tanıdığı için bu dinozorun otobur olduğunu biliyormuş ve yavaş yavaş yanına gitmeye karar vermiş. Dinozor ise korkmasına rağmen onlardan kaçamıyormuş. Bacağını sürüklüyormuş bir yandan. O anda Poyraz arkadaşlarına dönerek
Sevgili arkadaşlar, bana yardım edin. Muhtemelen bu dinozorun canı acıyor. Gelin birlikte kontrol edelim.
demiş. Hepsi birden dinozorun yanına gelmişler ve onu ürkütmeden neden canının acıdığını anlamaya çalışmışlar.
Muhammed ve İbrahim Efe dinozorun sırtına dokunuyormuş. Ama sırtına dokununca canı acımıyormuş. Poyraz dinozorun başını seviyormuş, boynuna dokunuyormuş ama başı boynu da acımıyormuş. Demirse ön ayaklarını seviyormuş ama ön ayakları da acımıyormuş. Ece tam arka ayaklarını severken bir de ne görsün? Kocaman bir gül dikeni dinozorumuzun arka ayağına batmış.
Arkadaşlar bakın burada bir diken var. Muhtemelen bu yüzden dinozorumuz yürüyemiyor. Hadi yardım edin. Bu dikeni beraber çıkaralım.
Demiş. Beş arkadaş dinozorun ayağıyla uğraşırken birden dinozorun annesi gelmiş ve çocuklar yavrusuna bir şey yapıyor diye çok endişelenmiş ve koşmaya başlamış. O anda bizim yavru dinozor hemen ayağa kalkmış ve annesine doğru ilerlemeye başlamış. Anlaşılmayan bir dilde annesiyle konuşmuş ve çocukların kendisine yardım etmeye çalıştığını anlatmış. Annesi de çocukların yardımseverliğinden dolayı çok mutlu olmuş. Beş arkadaş oyalanmadan dinozorun ayağındaki dikeni çıkarmışlar. Daha sonra İbrahim Efe arkadaşlarına dönerek
Sevgili arkadaşlar, dinozorumuzun ayağına mikrop kapmaması için çamur sürelim. Kendi zamanımızda olsaydık ilaç sürerdik ama maalesef bu zamanda ilaç yok. O nedenle çamur sürersek yarası mikrop kapmayacaktır.
demiş. Hepsi hemen toplanıp biraz temiz toprak bulmuşlar ve üzerine su ekleyerek çamur yapmışlar. Dinozorun ayağını da sarmışlar. Yavru dinozor artık rahatça yürüyebiliyor ve mutlu bir şekilde ormanda koşabiliyormuş. Annesinin etrafında dönüp bacağına sürtünüyor ve çocuklara doğru gülümsüyormuş. Dinozorumuz konuşamadığı için çocuklara teşekkür etmek adına yanlarına gitmiş ve hepsini tek tek sevmiş. Bizim beş arkadaş da dinozora sarılarak onunla arkadaş olmak istemişler. Dinozorun annesi bizim beş arkadaşı başıyla sırtına almış ve ormanda biraz gezdirmiş. Onlara teşekkür etmek için. Hepsi anne dinozorun sırtını sevmişler ve onunla da arkadaş olmuşlar. Birdenbire Demir annesinin söylediği şeyi hatırlamış ve arkadaşlarını uyararak artık dönüş vaktinin geldiğini söylemiş. Hepsi birlikte dinozorlara veda etmişler ve zaman kapısına doğru koşmaya başlamışlar. Tam zaman kapısı kapanmak üzereyken el ele tutuşarak kapıdan geçmişler.
Döndüklerinde anneleri kendilerini bekliyormuş. Hepsi heyecanla hem gördüklerini hem de başlarına gelenleri anlatmışlar ve artık dinozor arkadaşları oldukları için çok mutlu olduklarını söylemişler. Kraliçe Merve çocuklara dönerek,
Sevgili çocuklar, bu yumurta sihirli bir yumurta. Dinozor arkadaşlarınızı özlediğiniz zaman gelip kabuğuna dokunmanız yeterli.
Ancak unutmayın, üç saatten fazla kalmamanız lazım, demiş. Kraliçe Eda ise beş arkadaşı cesaretlerinden dolayı teşekkür etmiş ve
Sevgili çocuklar, orada canı acıyan bir hayvana yardım ettiniz. Sizinle gurur duyuyorum. Artık o dinozor ölene kadar sizi unutmayacak. İstediğiniz zaman onu görmeye gidebilirsiniz,
demiş. Yardımlaşmanın gücü sayesinde yeni bir arkadaş edinen bizim beş afacan o günden sonra sürekli dinozor arkadaşlarını ziyarete gitmişler. Ve kendi halklarına da yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlatmışlar. O günden sonra iki krallıktaki herkes sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamışlar. Evet Ece, beğendin mi masalımızı?
Çok beğendim Masalcı amca.
Peki ne ders çıkarttık bu masaldan?
Masalcı amca, yardımlaşmak çok önemli.
Süpersin Ece. Yardımlaşarak hem birçok dost ediniriz hem de bir gün yardıma ihtiyacımız olursa bize yardım edecek arkadaşlarımız olur. Peki Muhammed, başka ne ders çıkarttık masalımızdan?
Ee, Masalcı amca, kardeşler en iyi arkadaşımızdır.
Muhteşemsin Muhammed. Evet, en iyi arkadaşlarımız kardeşlerimizdir. Poyraz, senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Ee, Masalcı amca, büyüklerimize sormadan kendi başımıza bir yere gitmemeliyiz.
Mükemmelsin Poyraz. Peki İbrahim Efe, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, Masalcı amca, bir abim olmasından dolayı çok mutluyum. Arkadaşlarımla oynamayı da çok seviyorum.
Süpersiniz gerçekten. Peki Demir, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Masalcı amca, ben arkadaşlarımla burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve arkadaşlarımla oynamayı, onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Çocuklar, gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün çok güzel mesajlar verdiniz. Ama artık uyku vakti geldi. Ve yine çok konuştuk ama miniklerimizi daha fazla uykusuz bırakmayalım, olur mu? Benim güzel gözlü çocuklarım, hadi şimdi herkes uyumadan önce ailelerine kocaman bir iyi geceler öpücüğü versin ve yavaş yavaş gözlerimizi kapatıp mutlu mutlu rüyalar görelim. Hepimiz sizleri çok seviyoruz. Unutmadan kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Tatlı rüyalar diliyorum hepinize. İyi geceler.